Videoyu NYGMA yapmış. Bakalım neler çıkacak. Bu uçak Çaycı Hüseyin'e döndü. Aynen öyle. <laughs>
Doesn't add up.
Puzzle as well.
Çok şaşkınmış. Ben bunu hatırlıyorum. Biz bir yerde izledik bunu ya. Aleykümselam. Mert dik otur. M H üç yüz yetmiş. Biz bunun bir yerlerini izledik bir yerde ya. Değil mi? Ben böyle bir şey hatırlıyorum.
Bu video iki ya da üç bölümden oluşacak ve tüm olayı detaylarına girerek işleyeceğiz.
Aha.
Kaybolan Malezya uçağı hakkında size inanılmaz şeyler anlatacağım.
Kerem Gök'ten izledik değil mi? Tamam.
Abone olup bildirimleri açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Kuala Lumpur'dan Pekin'e yapılan sıradan bir gece uçuşuydu. Malezya Hava Yolları'nın üç yüz yetmiş sefer sayılı uçuşu için çağrı yapıldı ve yolcular tek tek uçağa doğru ilerledi. Bir daha geri dönemeyeceklerinden habersiz bir şekilde.
Bak. Aleykümselam. Odaklanın. A Y S Kadem bir kişi abonelik hediye etmiş.
Uçakta iki yüz yirmi yedi yolcu ve on iki mürettebat vardı.
on iki mürettebat.
Kaptan Zahari Ahmet, yardımcı pilotsa Farik Abdülhamit'ti. Artık uçuş için her şey hazırdı.
Malezya üç yüz yetmiş, günaydın.
Malezya üç yüz yetmiş. Durum bildir.
Malezya üç yüz yetmiş, hazırız. Pekin'e seviye üç yüz elli. Kule M A S üç yüz yetmiş, günaydın. Charlie bir kalkış izni istiyor.
Günaydın, kalkış onaylandı. Sierra dört üzerinden otuz iki sağ çıkış.
Gece yarısı saat on iki kırk birde uçak havalandı.
Bak. on iki kırk birde havalanıyor, bir daha inmiyor hiçbir yere. Ve uçak hakkında hiçbir şey bulamıyorlar. Herkes kayıp.
Hava bir uçuş için mükemmeldi. Uçağın Pekin'e yolculuğu beş buçuk saat sürecekti.
Bak.
Gece uçuşu olduğu için yolcuların bazıları uyumaya başlamıştı. Kalkıştan yaklaşık otuz sekiz dakika sonra saat bir yirmide kuleyle son kez temasa geçildi.
Bak.
Malezya üç yüz yetmiş, irtibat Ho Chi Minh yüz yirmi, desibel dokuz, iyi geceler.
İyi geceler Malezya üç yüz yetmiş.
Uçak
Böyle uçak sürerken kuleye iyi geceler deyip kapatıyorlar mı? Oluyor mu lan böyle şeyler? Aleykümselam. Kuleye hep bağlı kalmıyorlar mı? Hoş geldin Jasnova.
Evet abi. Bence kalıyorlardır. Niye kapatıyorlar ki ya? Bir şey olursa işte ben de onu merak ettim ya. Kapatmıyorlardır ya. Ara ara bağlı kalıyorlar bence.
Rotasından ilerleyip Vietnam hava sahasına yaklaşmak üzereydi ki birden radarda kayboldu.
Aleykümselam. Bak.
üç yüz yetmiş sefer sayılı Malezya uçağı bir anda yok olmuştu.
Bak.
Kuledekiler ilk başta transponderlerden kaynaklı teknik bir arıza yaşandığını düşündü. Transponderler hava trafik kontrol sistemine radar yoluyla sinyal gönderen, yani uçakların havadaki hareketlerini bildiren bir sistemdi. Diğer bir seçenekse pilotların bunu manuel olarak kapatmış olabileceğiydi. Durum hakkında bilgi almak için pilotlarla bağlantı kurma denemelerinin hepsi sonuçsuz kalmıştı. Kısa bir süre geçtikten sonra üç yüz yetmiş numaralı sefer resmen kayıp ilan edilmişti.
Bak.
Yolcuların yakınları havaalanında onların gelmesini beklerken bilgi ekranlarında gecikme yazıyordu. Uçak ortada yoktu ve insanlar sosyal medyada enkaz gören pilotlardan bahsediyorlardı. Bir balıkçının patlama sesi duyduğundan ve bunun gibi şeylerden. Yolcu yakınları ortaya çıkan bu haberler sonrası perişan olmuştu.
Abi bu çok kötü bir şey işte. Düşünsenize. Sevdiğiniz veya bir tanıdığınız bir akrabanız, bir yani bir sevdiğiniz bir insan o uçakta ve uçak kayboluyor. Haber alamıyorsun. Ne olacağını bilemiyorsun. Bu harbiden çok kötü bir durum ya. Allah kimseye yaşatmasın. Harbiden çok kötü bir durum. Abi selam, iyi yayınlar. Indie ekip olarak geliştirdiğimiz oyunumuzu wish, wishlist'e çıktı. İzin olursa adını versem bakabilir mi? Beğenecek misiniz? Kardeş bakarız, bakarız. Ee, atarsan ismini bakarız.
M H üç yüz yetmiş neredeydi ve ona ne olmuştu?
Videoya odaklanın arkadaşlar ya.
Kayıp Malezya uçağını bulabilmek için arama çalışmaları başlatılmıştı ve bu havacılık tarihinin en pahalı arama girişimi olacaktı.
We are working with authorities who have activated the search and rescue team to locate the
Şu an işte o stresli dönem başladı. Olay nasıl yönetilecek? Ne olacak?
aircraft. Our team is currently calling the next of kin of passengers and crew.
Başlangıçta uçağın son görüldüğü yer ve çevresi aranmaya başlandı. Havadan yapılan aramalarda bir enkaz görülmüyordu. Çalışmalar devam ederken Malezya ordusunun verdiği bir bilgi herkesi şok etmişti.
Bak.
Good morning. We're now hearing from Reuters quoting a Malaysian military source saying that
There is a possibility that, that this aircraft make a turn back.
Neden?
But we are not sure whether it is the The same aircraft.
Ha.
Ordunun uzun menzilli askeri radarları daha farklı çalışıyordu. Yani kullandıkları şey sivil havacılık radarlarından farklıydı.
Daha mı böyle iyi algılıyor?
Bu bilgilerle birlikte ordu, M H üç yüz yetmişin kaybolduğu ilk andan sonra rotadan çıktığını, önce sağa döndüğünü, ardından geriye doğru büyük bir dönüş yaparak Penang adasını geçtiğini
Acaba işte adamlar kaçırıyor mu? Ne oluyor burada? Hani acil inişe mi deniyor? Yapamıyor da. Yani bir terör eylemi mi? Mesela bu gerçekse bu çok şüpheli bir hareket, anladın mı? Acaba hani pilotlarda mı bir sıkıntı var?
ve düz şekilde ilerleyip Malezya ordusunun radar sisteminden çıktığını bildirdi. Nasıl yani? Bu da neydi böyle? Buna göre uçak Malezya hava sahasında düşmemiş ve ilerlemişti.
Bu da ne hiç böyle?
Bu bilgi pilotun transponderi isteyerek ya da zorla kapattığını ve bunun bir uçak kaçırma olabileceğini akla getirdi.
Bence de abi uçağı kaçırmış gibi şu an. Yani siz orada olsanız ne düşünürdünüz? Muhtemelen kaçırılmış derdi herkes yani. Bu bir terör eylemi falan derdim ben. Şu an bu bilgiye göre.
Artık arama çalışmaları için çok daha geniş bir alan gerekiyordu. Bölge genişletildi ve aramalar yapıldı. Fakat yine uçağa ait herhangi bir iz yoktu. Bu sırada amatör araştırmacılar da devreye girmişti ve Tomnot isimli bir siteden uydu görüntülerine ulaşıp aramalar yapıyorlardı.
Selam, iyi yayınlar, eyvallah.
Herkese farklı bir bölge verilmişti ve biri Güney Çin Denizi'ni, uçağın kaybolduğu noktaya yakın bir bölgeyi inceliyordu. Uzun saatler sonra ekranda beyaz bir şey belirmişti. Bir Boeing yedi yüz yetmiş yedi taslağı bulup bununla karşılaştırınca benzerlik görülebiliyordu. Parçalara bakarken bir başka şey daha göze çarptı. Su altındaki uçağın kanat kısmındaki logo Malezya Hava Yolları'na
Ana harbi lan. Bak bak görüyor musun? Bayağı benziyor ha şu kısmına.
ait gibiydi. Balık şeklinde tasarlanan logonun izi net bir şekilde görünüyordu. Bu Malezya ordusunun anlattıklarının tam zıttıydı. Malezya hükümeti bir şeyler mi saklıyordu? İlerleyen saatlerde başka bir gelişme daha yaşandı. Uçakta mobil haberleşme hizmeti veren Inmarsat isimli bir uydu iletişim sistemi vardı. Inmarsat uydusuysa Hint Okyanusu'nun
Abi bir tane Türk adam bu uçağa bilet almıştı ve uçak saatine kaçıp. Ama bizim bu Türklerde neden bu var? Her düşecek ve batacak gemiye veya düşecek uçağa bir Türk bilet alıyor ve binmiyor. Titanic'te de böyle bir muhabbet vardı değil mi? Oyunun ismi Toilet Party Johnny. O oyunu geçen sen bize zaten atmadınız mı ya? Şu oyun değil mi? Gördük geçen.
Haber şuydu ki uçak Malezya
Yalan o bu arada Türk'ün bilmeme olayı falan. Ben inanmıyorum öyle bir şeye ya. Her şeyde aynı şey oluyor. Birkaç tane teori var. Malezya hükümeti de hiçbirini doğrulamıyor zaten, değil mi?
ordusunun radarından çıktıktan sonra bu uyduyla iletişime geçmişti. Yani uydu belli aralıklarla çalışma bölgesi boyunca uçaktan sinyal almıştı ve bu uçağın güneye doğru gittiğini gösteriyordu. Eğer böyle olduysa kimse hayatta kalmış olamazdı ve bu muhtemelen bir intihar girişimiydi. Çünkü uçağın altı saat gidebilecek bir yakıtı vardı ve muhtemelen okyanus üzerinde bir yere düşmüş olmalıydı.
Şimdi okyanusa düştüğümü de bulması çok zor değil mi oğlum? Aşırı masraflı o. Nereye düştüğünü önce tarayacaklar. Taradıktan sonra gelen şeylere göre yer belirleyecekler. Her bölgeye tek tek iniş yapacaklar. O başka bir şey mi? Uçak mı?
Havacılık tarihinde nadir de olsa pilotların katliam yaptıkları uçuşlar olmuştu.
Bak.
Bunlardan en meşhur olanı Germanwings doksan beş yirmi beş sefer sayılı uçuştu. Yardımcı pilot Andreas Lubitz, kaptan pilot kabininden çıktıktan sonra kapıyı kilitlemiş ve uçağı bilerek düşürerek yüz elli yolcunun ölümüne neden olmuştu.
Biz bunu hatırlıyoruz değil mi? Biz böyle bir şey izlemiştik.
üç yüz yetmiş sefer sayılı Malezya uçağında da buna benzer bir şey mi olmuştu? İki pilottan biri, belki de ikisi birden suçlu olabilir miydi? Yardımcı pilot acemiydi.
Olabilir.
İkinci kaptan olmak için henüz yeni onay almıştı. Kaptan Zahari ise uzun yıllar çalışmış, tüm yolları bilen deneyimli bir kaptandı.
Kaptan Zahari çok tatlı bir adama benziyor. Sanki böyle bir terör eylemine bulaşacak bir tipi yok. I am Nezo abone olmuş, hoş geldin.
Bir süre sonra Zahari'ye yönelik suçlamalar yapılmaya başlandı.
Aa.
Baş şüpheli olarak görülen Kaptan Zahari'nin evinde yapılan araştırmalarda bir uçuş simülatörü bulundu. Bu gayet normal
Çok normal bir şey değil mi? Adam pilot.
fakat normal olmayan şey simülatördeki silinen rotaydı. F B I, Kaptan Zahari'nin evindeki uçuş simülatöründeki silinen verileri yeniden yapılandırmış ve ortaya böyle bir uçuş rotası çıkmıştı. Bu kaybolan M H üç yüz yetmişin gittiği rotaya çok benzer.
Oyda mevzuya bak lan.
Zahari, uçağın kaybolmasından bir aydan kısa bir süre önce Hint Okyanusu'nun uzak güneyine doğru simüle edilmiş bir uçuş gerçekleştirmişti. Bu çok tuhaftı. Fakat Malezya hükümet sözcüsü bu verilerde kötü bir şey bulunmadığını belirtti. Ayrıca açıklamada böyle bir uçuş rotası olabilir, evet. Ancak bu bunun önceden planlanmış bir eylem olduğunu göstermez denildi. Kaptan Zahari Penang adasında doğmuştu ve elde edilen verilere göre tam da bu adanın yanından geçtikten sonra uçağı okyanusa doğru sürmüştü. Onun bu özel rotayı doğduğu evle son kez vedalaşmak için bilerek kullandığı düşünüldü.
Aa, demek ki bu harbiden terör eylemine doğru gidiyor ama bir dakika.
Kaptan
Daha bu olayda bir sürü teori var diye hatırlıyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Olayı bilenler bir söyle, sigara alıp geliyorum.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Bu olayda daha bir sürü şey var ya. Farklı farklı şeyler var, mevzular var. Evet öyle vardı vardı. E izlemeye devam edelim. İzleyeceğiz zaten Sıla. Yalan aman abim, suikast, sakin ol, soğanlı menemen.
Zahari bunu yapmış olabilir miydi? Kaptan on sekiz bin saatten fazla bir uçuşa sahipti. Özel hayat ya da havacılık sicili
Adam bir Kordi'yi andırıyor biraz şöyle bak. Hafif bir andırması var.
tertemizdi. Müfettişler Zahari'nin finansal hesaplarını da incelemişti ve hiçbir şey bulamadı. Zahari özel hayatında ailesiyle vakit geçiren, mutluluğu gözlerinden okunan biriydi. Hatta şu an bile aktif olan kendine ait bir YouTube kanalı vardı. Burada insanların yararına olabilecek bazı ipuçlarından bahsettiği videolar yüklemişti.
Yani hayat dolu bir insan.
Zahari ailesi ve iş arkadaşlarının anlattığı kadarıyla hayat dolu biriydi. Yine de böyle birinin ailesini geride bırakıp üstüne onlarca kişinin katili olması mümkün müydü? Bunu belirlemek için daha fazla bilgiye ihtiyaç vardı.
Ya şimdi bilemiyorsun abi. Bazen ee, öyle bir şey oluyor ki böyle sürekli dışarıya gülüyorlar, gidiyorlar, neşe saçıyorlar. Ama ondan sonra bir bakıyorsun halbuki çok büyük bir depresyonda insanlara rol yapıyor, anladın mı?
Inmarsat'tan gelen verilerle birlikte uçağın okyanus üzerindeki son konumunun bu hat üzerinde bir yerde olduğu düşünülmüş ve hat üzerindeki birçok noktada arama yapılmıştı. Ama enkaza ait hiçbir parçaya ulaşılamamıştı. Fakat sonra iki bin on beş yılında tesadüfi bir şekilde okyanusun diğer ucunda arama alanından dört bin kilometre uzaktaki Reunion adasında sahilde temizlik yapan biri bir uçak parçası buldu.
And we are following breaking news just into C N N.
Şimdi ortalık karışır işte.
Uh, it is too soon to confirm right now, but we can tell you at this point that some debris has been found in La Reunion, which is
Reunion Island is being checked for any connection to missing Malaysian Flight three seventy. The piece was found on a rocky beach on the French territory in the Indian Ocean.
Bu uçağın kanat kısmına ait olan flaperon isimli bir parçaya aitti. Parçanın üzeri midyelerle kaplıydı. Bu onun uzun süre suda olduğunu gösteriyordu.
Yani uzun süredir suda.
Sonra bu parçanın seri numaralarına bakıldı ve büyük oranda bunun M H üç yüz yetmişe ait olduğu tespit edildi. Sonra başka bir parça daha bulundu ve başka bir parça daha. Birkaç yıl içinde otuza yakın parça bulunmuştu.
Yavaş yavaş buluyorlar yani he.
Fakat bunların bir kısmı neredeyse kesin olarak M H üç yüz yetmişe aitti. Uçak parçalarının bu kadar uzak bir noktaya gelmesi inanılmazdı. Bu gördüğünüz enkazın dağılımını ve taşınmasını gösteren bir simülasyona ait. Akıntının bir kısmı batıya doğru ilerlerken bir kısmı da doğuya doğru gidiyordu. Bulunan parçaların hiçbiri doğuda değildi. Bunun dışında enkazı batıya doğru taşıyacak akıntılar sadece belli noktalarda başlıyordu.
Bu, okyanusa düştüğü varsayılan uçağın konumu hakkında muhtemel bir ipucu veriyordu
Bu da çok ilginç bir şey değil mi ya? Orada dalgaların gidiş yönünü hesaplıyorlar. Onun hesabı üzerine uçağın düştüğü yeri bulmaya falan çalışıyorlar ha.
ve aynı zamanda arama çalışmaları için bazı bölgeleri de devre dışı bırakıyordu. Elbette tüm bu ihtimaller uçağın okyanusa düşmesi sonucu gerçek olabilirdi. Ve sonra bir ses kaydı yayınlandı. Hidrofon isimli sualtı dinleme cihazı bir şeyler kaydetmişti. Kayıtta ses normal bir şekilde ilerlerken bir anda yükselip alçalmıştı. Bu aralık uçağın suya çarptığı ana ait olabilirdi.
Çok büyük varsayım bu ya.
Fakat bu sadece bir tahmin çünkü bunu kazayla ilişkilendirecek hiçbir veriye sahip değillerdi.
Kanıt yok yani.
Bu ses başka bir jeolojik olaya da ait olabilirdi. Kayboluşun ardından bir buçuk ay geçmişti ki bir YouTube kanalı ilginç bir video yükledi. Videoda bir yolcu uçağı hareket halindeyken üç küçük cisim etrafta dönerek ona eşlik ediyordu.
Ya. <laughs> Buna inanan var mı ya? Buna ben inanmam. Bu tamamen safsata ya.
Ve sonra uçak bir anda kayboldu.
Ya böyle şey mi olur oğlum?
Sanki başka bir boyuta geçmiş gibiydi. Bu iki farklı görüntüden oluşan bir videoydu ve biri termal kamerayla çekilmişti. Görüntüleri kaydeden amatör biri değildi, bir insansız hava aracıydı. Görüntülerdeki uçak kaybolan Malezya uçağının birebir aynısı gibiydi. Yıllardır gizemi çözülemeyen bu uçağı dünya dışı yaşama ait varlıklar mı kaçırmıştı? Bir kaçırma olayı olabileceğini düşünmüştük fakat bu kadarını kimse düşünmemiştir eminim.
Düşmüş ya.
Pekala, videonun gerçek olup olmadığını araştırmak gerekiyordu ve eğer sahte ise bir açık vermiş olmalıydı.
Evet.
Araştırmalar sırasında özellikle uçağın kaybolduğu an ve o an ortaya çıkan şok dalgası biraz garip duruyordu. Şok dalgası için kullanılan benzer elementlere bakıldığında bir tanesiyle yüzde yüz eşleşme bulundu. Şok dalgasının çıkardığı izler birebir benziyordu. Yani bu noktada kesinlikle efekt kullanılmıştı. Bu da videonun C G I olduğunu kanıtlıyordu.
Fake yani.
Bunun dışında başka açıklar da vardı fakat zaten videonun açıklama kısmında ya da başlıkta Malezya uçağı hakkında herhangi bir info verilmemişti. Yani yükleyen kişi de bunun M H üç yüz yetmiş ile alakalı olduğunu söylememişti. Ama
Kendi kendine adam eğlenmiş, bir şeyler denemiş muhtemelen.
sosyal medyada bu video binlerce paylaşım aldı ve M H üç yüz yetmiş ile ilişkilendirilmişti. Bu teoride birçokları gibi rafa kalkmıştı. Tüm bu olanlara bakınca aklıma birçok soru takıldı ve de birçok şüphe. Mesela uçağın saatlerce havada kaldığı ve okyanusa düştüğü senaryoda neden iki yüz yirmi yedi yolcudan biri bile bir mesaj bırakmamıştı ya da bir telefon görüşmesi yapmamıştı? Bir acil durum çağrısı neden yoktu?
E çaktırmamıştır abi. Yolcular nereden bilecek ki? Yanlış yöne gittiklerini falan filan anlamaz ki.
Yolcular bunu anlayabilir mi?
Kaptanın hiçbir mesaj bırakmadan ailesini geride bırakıp durduk yerde uçağı okyanusa sürmesi anlamsızdı. Malezya ordusunun açıklamasında bir tuhaflık, bir terslik var gibiydi. Sanki bir şeyleri gizliyorlardı. Araştırma yaptıkça çok daha ilginç şeyler keşfettim. Çok daha fazlasını öğrendim ve de hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını.
Neymiş ilginç şeyler?
İkinci bölümde görüşmek üzere. Ben Nygma.
Valla ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bence düşmüş abi okyanusa bir yere ve bulunamıyor şu anda. Çok derin saçma bir yere gittiği için bulunamıyor yani. Bunun ikinci videosu da vardı. İkinci videosunu da izleyecektim.